Kötülük problemi ve vahdeti vücud. Kötülük ve kötülüğün kaynağı problemi tüm inançların ve dinlerin cevap aradığı bir olgudur. Hayatın akışı içerisinde meydana gelen musibetler sonucunda masumların zarar görmesi ile merhametli ve kudret sahibi bir tanrı arasında kurulan ilişki sorgulanmaktadır. Bu mesele birçok kişiyi tanrı tanımazlığa itmektedir. Bilimsel araştırmalar ve inancımız çerçevesinde bu konuyu irdelemeye çalışacağız. Küçük Einstein'ın öğretmeni sınıfta Tanrı'nın yokluğunu ispat etmeye çalışmaktadır. Eğer Tanrı varsa kötüdür. Tanrı yaratılmış her şeyi yaratan mıdır? Eğer Tanrı her şeyi yaratmışsa kötülüğü de o yaratmıştır. Bu da demek oluyor ki Tanrı kötüdür. Pardon profesör, soğuk gerçekten var mıdır? Sen hiç soğukta bulunmadın mı? Tabii ki vardır. Ne tür bir soru bu? Hayır efendim, aslında soğukluk diye bir şey yoktur. Fizik kanunlarına göre gerçekte bize soğuğu düşündüren şey ısının yokluğudur. Profesör, gerçekte karanlık var mıdır? Tabii ki vardır. Yanılıyorsunuz efendim. Karanlık da gerçekte var olmayan bir kavramdır. Karanlık aslında ışığın yokluğudur. Işık üzerinde çalışabileceğimiz bir konu ama karanlık değil. Kötülük yoktur, tıpkı soğuk ve karanlık gibi. Tanrı kötülüğü yaratmadı. Kötülük sadece bir insanın kalbinde Tanrı sevgisi olmadan gerçekleştirdiği şeylerden ibarettir. Einstein, George Sylvester Virek'e bin dokuz yüz otuz yılında verdiği röportajda Tanrı inancını şu şekilde özetlemiştir. Ben ateist değilim. Kendime panteist de diyebileceğimi düşünmüyorum. İlgili soru bizim kısıtlı akıllarımız için çok geniş. Biz pek çok değişik dilde kitapla doldurulmuş bir kütüphaneye girmiş küçük bir çocuğun durumundayız. Çocuk kütüphanedeki kitapları birisinin yazmış olması gerektiğini bilir. Nasıl yazıldıklarını bilmez. Yazdıkları dilleri anlamaz. Çocuk kitapların sıralamasında esrarengiz bir düzen olduğundan şüphe eder ama ne olduğunu bilmez. Bu durum bana göre en zeki insanın bile Tanrı'ya göstereceği yaklaşımdır. Biz evrenin muhteşem bir şekilde düzenlendiğini ve belirli kanunlarla uyduğunu görmekteyiz. Ancak bu kanunları çok bulanık bir şekilde anlayabilmekteyiz demektedir. Bir yaratıcı var mı? Varsa neden kötülük var sorusu eski bir sorudur. yüz altmış I Q seviyesiyle Einstein'ın beyin sınırlarını zorladığı bu hususta bizim de inancımız çerçevesinde bir şeyler söylememiz gerekmektedir. İslam'ın Türk yorumuna göre Tanrı sonsuz boyuttaki sonsuzluktur. Varlığı yoktan değil kendisinden yaratmıştır. Bu İslam öncesi Türk inancında da böyleydi. Zaten kadim inancımız o kadar güçlüdür ki Tüm dinler içerisinde yaşayabilir. Türklerin başlangıçtaki Müslümanlığı Mansuri Müslümanlıktır. Türkler Emevilerle savaşmış ancak bu savaşlar neticesinde kılıç zoruyla Müslüman olmamış, boyun eğmemiştir. Onlar katı müteşerri bir İslam'dan ziyade Tanrı sevgisine dayalı, esnek ve vahdet-i vücut çizgisindeki bir Müslümanlığı kabul ederek Horasan erenleri vasıtasıyla kitleler halinde İslam'ı kabul etmişlerdir. Vahdet-i vücut inancına göre Tanrı varlığı kendinden yaratmıştır. Yarattıklarında açığa çıkmış, onların içinde de kendisini gizlemiştir. Görünen bütün nesneler Tanrı'nın görüntüsüdür. Bu nesnelerde Tanrı'nın sonsuz tini vardır. Öyleyse varlık bir bütünlük arz etmektedir. İnsan beyni evrendeki en karmaşık sistemdir. Beynimizde içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisindeki yıldız kadar nöron vardır ve bunlar bir ağ gibi birbirine bağlanmış vaziyettedir. İtalya'dan astrofizikçi ve beyin bilimci iki bilim insanı The Quantitative Comparison Between the Neuronal Network and the Cosmic Web, nöronal ağ ve kozmik ağ arasındaki sayısal karşılaştırma konulu araştırmalarında kozmik ağ ve nöronal ağ arasında sayısal bir karşılaştırma yaparak nöronların sinaptik bağlantıları ile galaksi kümeleri ve aralarındaki madde ve karanlık madde filamentlerinin arasında müthiş bir benzerlik keşfettiler. Yeni bir şeyler öğrendikçe, hatta bu yazıyı okurken beynimizdeki nöronlar arasında akson ve dendritler aracılığıyla yeni yeni bağlantılar oluşturuyoruz ve yaşamımız boyunca oluşturduğumuz trilyonlarca bağlantı ile bir dünya görüşü oluşturuyor, çevremizi hatta evreni algılıyoruz. Ulaştığımız gözlemleme teknolojisiyle gözlemlenebilir evren içinde trilyonlarca galaksi ve her galakside milyarlarca yıldız olduğunu biliyoruz. Birbirine yakın galaksiler, örneğin bizim galaksimiz olan Samanyolu, bize en yakın olan galaksi Andromeda, kendilerine yakın diğer galaksilerle bir grup oluşturuyor ve bunlar da diğer lokal gruplarla bir küme oluşturuyorlar. Biz Virgo kümesinin bir parçasıyız. Bizim dahil olduğumuz küme küçük sayılabilecek bir küme. Tespit edilen en büyük küme ise Messier seksen yedi. Uydular, gezegenler, yıldızlar, güneş sistemleri, galaksiler, galaksi grupları ve kümeler. Bu grupların ve kümelerin arası boş değil. Aynı beyin korteksi yapısında nasıl akson ve dendritler aracılığıyla trilyonlarca bağlantı varsa, evrende de bu grup ve kümelerde madde ve karanlık madde filamentleriyle, yani manyetik bağlarla birbirine bağlıdır.
Beyin ve evren farklı süreçlerden geçerek, biri biyolojik, diğeri kütle çekimiyle ama her ikisi de benzer tarzda şekilleniyor. İtalyan bilim insanları yaptıkları bu araştırmada nöronal ve kozmik ağların boyutları arasında devasa farklar olsa da dokuları arasında hem görsel hem de sayısal açıdan ciddi bir oransal benzerlik buluyorlar. Araştırmadan çıkan birkaç ilginç sonuç daha var. Simüle edilmiş kozmik ağı haritalamak için gereken bilgisayar verisi miktarı yaklaşık olarak insan beyninin bellek depolama sınırı kadar. Gene beynimizin yüzde yetmiş yedisi su iken evrenin yüzde yetmiş yedisi karanlık enerji ve karanlık madde olarak tespit ediliyor. Buradan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Evren dediğimiz şey düşünen, bağlantı kuran yüksek bir bilinçtir. Ve tüm yaratılmışlarla insan bu büyük bilincin bir alt kümesi ve elemanıdır. Peki o halde her şeyi yaratan Tanrı kötülüğü de mi yaratmıştır? İslam'ın Türk yorumu olarak kabul edebileceğimiz Bektaşiliğin amentüsünde hayrihi ve şerrihi yoktur. Hayrihi ve adaletihi minallahü teala vardır. Şer Allah'tan gelmez. Ancak beşeri zaaflardan ortaya çıkar. Bektaşi şerrin Allah'tan geldiğini ileri sürmeyi büyük hata kabul eder. Bektaşi burada sana gelen iyilik Allah'tandır, başına gelen kötülükse nefsindendir ayetini esas alır. Peki o halde Tanrı sonsuz ise Einstein'ın yazının başında bahsettiği Tanrı sevgisinin olmadığı alan neresidir? İyi kötü gibi kavramlar bizim dünyamız için geçerlidir. Tanrı boyutunda bu kavramların bir karşılığı yoktur. Bizim için aşağı ve yukarı diye bir gerçeklik varken uzayda böyle bir gerçeklikten bahsedemeyiz. Demek ki boyut değiştiğinde gerçeklikler de değişebilmektedir. Profesör ve Einstein'ın diyaloğunu hatırlarsak, karanlık yoktur, ışığın eksikliği vardır. Soğukluk yoktur, ısının eksikliği vardır. Kötülük de Tanrı sevgisinin eksikliğidir esasen, yoktur. Hem vardır hem yoktur. Schrödinger'in kedisinin olasılık boyutunda hem sağ hem ölü, ancak kutunun açıldığı boyutta ya sağ ya ölü olması gerçekliği gibi. Aristo mantığından kuantum mantığına geçtiğimizde çelişkiler ortadan kalkmaktadır. Sıfır yokluğu ifade etmektedir ama sıfır bir rakamın sonuna eklendiğinde onluk sayı sisteminde sayının değerini on kat artırır. Sıfır aslında yoktur ama vardır. Hem vardır hem yoktur. İşte Türk'ün İslam yorumu olan Bektaşilik'teki kötülüğün nefisten gelmesini buna benzetebiliriz. Tanrı bizlere özgür irade gibi çok değerli bir hediye bahşetmiş ve bunu Kur'an'da da ve biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık şeklinde ifade etmiştir.
Yani ortada bir boşluk değil, özgür irade mevcuttur. Ve bunun içinde nefis dediğimiz alan mevcuttur. Nefis sıfırdır. Bu sıfır Tanrı sevgisinin olduğu yere eklendiğinde kötülükler olmayacaktır. Bu öyle bir meseledir ki belki de anladım diyen anlamamış, tam anlamadım diyen de anlamıştır. Bu konunun berraklaşması için kişinin gerçek manada marifet ve hakikat kapılarından geçmesi gerekir. İşte bu kapılardan geçerek sırra erenlere ermiş deriz. Bu sorunun tam anlamıyla cevabı anlatılarak değil, ancak ve ancak yaşanarak verilebilir. Bu nedenle yüzyıllardır sorulan bu soruya, kısıtlı ilmimizle verilen cevaba kimimizin zihni ama öyle ama böyle diye birçok itiraz üretecektir. Ancak gerçeklik yoluna bir adım daha yakın olanlarımızın zihinlerinin de evet ya bunlar da çok boş sözler değil, berrak değilse de bir gerçeklik var ama ona ulaşmak için yürümeye değer demesini umuyoruz. Bizim yapmaya çalıştığımızsa o gerçeği arama güdüsünü canlandırmak üzere bulanık da olsa zihinlerde bir resim oluşturmak, şimşek değilse de bir kıvılcım çakmasını sağlamaktır. Doğrusunu Allah bilir. Başarabilirsek ne mutlu bize. Gerçeğe hü aşk olsun.